İnsanları merhaba, bak görüyor musun? Bak işte ee, enerji dolu bir arkadaşımız. Hocam ee, ne yayınları? Kiba. Kiba yayınları. İsim neydi? Çok güzel. Ay maşallah ama e, sende acayip bir cevher var, onu söyleyeyim ben. Memleket neresi? Çorum. E, bu işi mi yapıyorsun, öğrenci mi?
Öğrenci.
Çok güzel. Hangi bölümde?
Sosyoloji okuyorum.
Ay maşallah. Yok ben sana bir şey diyeyim. Senin yolun açık, haberin olsun. Allah yolunu açık etsin diye. Peki Çankırı'yı nasıl buldun? Kitap fuarı nasıl buldun diye sorsak.
Çok güzel, bayağı dolu dolu geçiyor. Yani ben Çankırı'dan böyle bayağı kitap alacak performans beklemiyordum aslında.
Ay maşallah. Yani Çankırı böyle kör bakıyordum ama öyle değilmiş. <laughs> yani yani herkes benim, benim gibi aptal değil. Ondan sonra okuyan insanlar da var demek ki memlekette. <laughs> Peki kaçıncı sınıf?
Sosyoloji.
Çok güzel. Allah kolaylık versin. Yolun açık olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Ee, altın mı veriyorsun, çeyrek altın?
Ayaklarınıza sağlık. Evet, çocuklar okumaya heves versinler diye kitapların arasına hediye ediyorum.
<laughs> Ay maşallah. Ay maşallah. Vallahi bana bir dört çeyrek altın borçlu aldım ama alabilirsin. <laughs> Hadi, hadi, hadi kolay gelsin. Allah'a emanet olun. İyi günler. Var mı buradan yetkililere diyeceğim bir şey? Fuar devam etsin değil mi? Buna güzel etkinlikler.
Evet, fuarda Çankırı böyle bir şeye ihtiyaç varmış hocam. Yani bence daha sıklıkla yapılması gerekiyor.
Peki bir Çorumlu olarak şey soracağım. Biraz oyaladım ama hakkını helal et. Ee, Çorum birden kalkındı. Çorum'un kalkınmasının en büyük sebebi ne diye sorsam, Çankırı'ya baktığın zaman Çorum'la e, kıyaslayabilirsin.
Evet ya, e, birazcık belki başa geçenlerle alakalı olabilir.
Evet.
Ondan sonra bizim orada ahlakçılar insanlarla da gerçekten öyle.
İnsanla alakalı olabilir. Çalışmayı sevecek, üretmeyi sevecek, birlikteliği sevecek.
Ve hocam Çankırı'ya artık dışarıdan çok fazla gelen var ve gelen insanlar da geldikleri ortamda bir şeyler bulabiliyorlar, çalışabiliyorlar.
Aynen öyle.
O yüzden istihdam varsa
Peki senin yaptığını Çorumlu yapmaz kelamı nereden geliyor? <laughs>
vallahi onu ben de bilmiyorum hocam.
Kübra neydi?
Hep öylelere denk gelmişim.
Kübra neydi?
Kübra.
Kübra?
Ha, soyadı mı?
Hı hı.
Babacan.
Çok güzel ama Babacan birisin, Allah'a emanet ol. Ali Babacan'la var mı bir akrabalık?
Ee, soyadı yani bir tane Ali Babacan var akrabamız olarak ama o Ali Babacan değil hocam.
İyi yani. İyi yaptı, kolay gelsin, Allah'a emanet ol. Bravo, Allah razı olsun diyelim bu etkinliği sağlayanlardan. Hocam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, sağ olasın.
Hocam hangi yayın eviydi?
Nef Yayınları.
Ee, çok güzel. Yerimiz nerede? İstanbul, Ankara.
İstanbul'da.
Hay maşallah.
İstanbul'dan geliyoruz.
Hocam öncelikle geçmiş olsun diyelim buradan.
Eyvallah, geçmiş olsun, sağ olasın.
İstanbul'a. İstanbul'da mı duruyoruz, burada mı?
İstanbul'da oturuyoruz.
Çok güzel. Çok geçmiş olsun diyelim İstanbul'a buradan. Cenab-ı Allah göstermesin bir daha.
Amin amin inşallah.
Peki Çankırı'yı nasıl buldunuz diye sorsak?
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Heyecan nasıl? Çankırı'da kitap.
Süper.
Peki satış var mı hocam?
Satış da çok iyi.
Hani bakanlar mı var, alanlar mı var diye sorsak.
Hayır hayır. Bak hep bakanlar dönüp dolaşıp yine alıyorlar bir şekilde.
Peki yayıncılık nasıl bir şey? Malum kağıt fiyatları arttı, matbaa fiyatları arttı.
Evet, Türkiye'de biraz e, bu şartlarda Türkiye'de her şey zor olduğu gibi yayıncılık da zor oldu.
Zor oldu.
Ama daha güzel günlere umut ediyoruz.
Peki hocam şey soracağım, isim neydi?
Ercan.
Ercan?
Ercan Özcan.
Çok güzel. Ee, peki dijital yayıncılık normal e, kitap basımını bitiriyor mu diye sorsak?
Bitirmez kolay kolay. Yani bu kağıdın verdiği ayrı bir haz vardır, ayrı bir tat vardır.
Evet.
Biraz tabii ki bunun görüntüsü insanı eline alır.
Bunun olması lazım değil mi? Görünmesi lazım.
E, dijital insanı yorar ama kitap insanın ruhunu dinletir.
Peki hocam ya, hocam özür dilerim.
İçine ele alır.
Kusura bakmayın, ben de biraz yazmaya çalışıyorum ama sizin kadar bilgi olmasak da yazmak mı zor, okumak mı zor diye sorsak?
Estağfurullah. Estağfurullah. E, yazmak tabii ki daha zor. Yani okumak için hazır sofrayı kurmuşsun, oyuna yemek düşüyor.
Evet.
Ama bir de sofrayı kurana soracaksın. Nasıl biraz Mutfak daha zor tabii.
Yani yazmak zor, bir de mutfak zor değil mi?
Evet. Evet.
Ee, kolay gelsin diyelim. Buradan ekleyeceğim bir şey var mı Çankırı'ya, Çankırı yönetenlere?
Çankırı, Çankırı halkını bunu düzenleyenleri tebrik ediyorum. Gerçekten hiç ummadığım bir fuar oldu.
Allah razı olsun diyelim.
Daha güzel olacağına inanıyorum bundan sonraki senelerde.
İnşallah kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hemen sizi tanıyabilir miyiz? Size tabii ki.
Ben üniversite öğrencisiyim.
Çok güzel. Burada mısınız? Hangi bölüm?
Diş hekimliği.
Çok güzel. Ay maşallah benim de işler bozuk ama yapılacağım. <laughs> Hatta burada gösterebilirsin olmaz. Peki şey diyecektim. İsim neydi?
Sema.
Çok güzel. Ee, kaç...
Dişçidir. Dişiniz ağrıyorsa çekebilir.
Çok güzel. Ee, peki e, kaçıncı sınıf? Ama ben geçenlerde hatta rektör beyle de röportaj yaptım. Vatandaşın biri dedi ki, yolda söylüyor bunu, bir yaşlı amcamız. Dişini yaptıracaksa üniversitede yaptırıyor. Çok güzel yapıyor öğrenciler diyor.
Evet hocam, güzel ya. Bizim için de deneyim olur.
O zaman ben geleceğim dişimi yaptırmaya. Tamam. Kolay gelsin. Var mı? Memleket neresi? Çok güzel. Urfa neydi? Bir Urfa bir yana düşer diye bir şarkı mı vardı? Na düşer Urfa bir yana düşer. Devamı neydi hocam? Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hadi kolay gelsin. Allah yolunu açık etsin diyeyim. Sağ olun, var olun.